D. Kuymak küreği son kararım.
Baktığımızda ezogelin bir... Maalesef seyircilerimiz de burada bir kavram karmaşasında takılı kaldılar galiba. Yani bütün seçeneklere baktığımızda ezogelin bir çorba. Çatalla alakası olamaz.
Evet,
Menemen, bildiğimiz menemen herhangi bir bıçakla yapılabilecek bir yemek türü. Kuymak bilir misin?
Kuymak bilirim, babam da yapar.
Ama kürekle bir alakası olduğunu nasıl düşünebiliriz?
Ya şimdi şöyle burada hani ben ezogelin çatalı
Acaba o spatulayı kürek olarak mı algıladı seyircilerimiz de? Belki öyle algıladıkları için bunu kürek olarak algıladılar ama spagetti kepçesi en sağlam, en akılda kalan.
evet biliyorum hani hatta içine döndürülüyor falan ama şeyden emin olamadım.
Evet. Evet.
Hani burada üç tane sonuçta Türk yemeği var. Ben spagetti kepçesini biliyorum ama hani bu Türk yemeklerine çok hakim değilim. Özellikle kuymak hani bizim evde yaptığımızı biliyorum. Ama Karadeniz'de gelenekselini hiç tatmadım. Hani belki orada dedim hani böyle belki bir kürekle bir olayı vardır. O şekilde bir de seyirciye de güvenmek istedim açıkçası. Hani kendim kararsızdım. Burada çok şanssız oldu bu ya. Vallahi çok şanssız oldu.
Bizi hatırla Almanya'da olur mu?
Hatırlamaya çalışırım. <laughs> Sizi hatırlarım. <laughs> Seyirciyi de çok net hatırlayacağımı düşünüyorum.